Merhaba sevgili balık burçları. Yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını ve güzelini nasip etsin. Dileklerimle bugün balık ve yükselen balık burçlarına özel 1-15 Haziran videosu çekeceğiz. Bakalım güzelim balıkları neler bekliyor? Ay burcu ve yükselen burcu da balık olan herkes izleyebilir canlarım. Evet, şimdi öncelikle tabii ki olumlama kartlarımız ve enerji kartlarımızla bir başlangıç yapalım. Kartlarımız ters dönmüştür bakalım. Bakalım balık, yükselen balık, ay burcu, güneş burcu balık olan canlarımızı nasıl bir enerji bekliyor? Haydi bakalım sevgili balıklar, duygusal balıklar, kararsız ve merhametli balıklar. Bakalım neler olacak. Evet, üzmeyelim balıkları. Balıklar çok duygusal burçlardır. Biraz kararsız burçlardır. Karar vermekte zorlanan burçlardır. Neden kararsızlar? Çünkü aşırı merhametli oldukları için bazı konularda verecekleri karar, hani başkalarını üzmemek adına çok kararsız kalan burçlardır balıklar. Ama mantıkla hareket etmez balıklar, çok duygusaldır. Duygularına hareket eden burçlardır. Haydi bakalım kartlarımızı seçelim. Bu bir genel açılımdır. Balık burcuna özel genel açılımdır. Üzerinize uyanlar alın. Tabii ki uymayanları geri evrene iade edin canlarım. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Yardımcım Derya size her türlü bilgiyi verecek canlarım. Videolarımın alt kısmında Instagram adresimi ve WhatsApp iletişim no etiketli alabilirsiniz. Instagram adresim de zaten aynı, Nurla Kahve Saati, küçük harflerle. Nur ile değil, Nurla Kahve Saati. Bilginize 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben 11 kart çıkartıyorum. Aa, çok güzel kart çıkardı. Hadi bakalım, tırmanış çok güzel bir karttır. Şöyle yukarıya bir kart daha açacağım. Evet. Evet, onun dışında ne vardı?
İkinci kanalıma da bekliyorum sizi. Nur Tarot 2. Orada güzel canlı yayınlar yapacağız. Çok az kaldı canlarım. Bir toparlasın bakalım. Aboneler, yeni açtım ya bu kanalı. Bu kanalı sırf canlı yayın için açtım. Canlı yayın soru cevaplar, canlı yayın videolar. Böyle karşılıklı video çekince çok güzel oluyor. Bir bakalım, şöyle bir tripodumu ayarlayayım. Bu tripoddan bıktım usandım yeminle. Çok zor ya. Video çekmeyin bir de arka planı var. Keşke bir görseniz. İnsan cinnet geçiriyor. İşte bu ayarlamalar filan biraz yorucu oluyor arkadaşlar. Onun için lütfen emeğe saygı. Emeğe saygıya rica ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlemeniz benim için çok önemlidir canlarım. Abone olarak izleyin. Çünkü emek sarf ediyoruz yahu. Videolarımı izledikten sonra bir de bir beğeni, bir yorum atarsanız çok daha güzel olur canlar. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Tek tek yorumları okuyorum. Bilginize. Tabii ki zamanımız, evin işleri var. İşte bizim de bir ailemiz var. Özel hayatımız var. Özel bakımlar oluyor. Onun için zaman buldukça çokça herkesin geç de olsa yorumları dikkatten gözden geçiriyorum. Bilginiz olsun canlarım. Teşekkür ederim. Kanalıma destekte bulunan, süper teşekkürü kullanan herkese teşekkür ederim. Kullanan kullanmayan herkesten Allah razı olsun. Kimse kullanmak zorunda değil ama yardımcı olan, kanalıma destekte bulunan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim canlarım. Sizi çok seviyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Rabbim her şeyin, her şeyin hayırlısını versin. Bakalım şimdi. Şimdi bakalım burada ne çıkarmış. Onu size söyleyeceğim. Öncelikle enerji kartımızı okuyacağım. Burada şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Şimdi bu dönemde biraz sizi kızgın gösteriyor. Sanki birilerine karşı bir öfkeniz var. Biraz kendime böyle bir karar verdim enerjisi veriyor. Artık kimseye tolerans tanımayacağım, kimseyle işte eskisi gibi olmayacağım diye kendi kendine kararlar verdiğini gösteriyor. İkinci enerji kartımız nedir? Radikal kararlar almak, kibirli olmak, yani net kararlara varmak. Belki ilişkinizde ayrılmak istiyorsunuz, ayrılamıyorsunuz veya bir mesafe koymak işte olabilir keza aynı şekilde. Çünkü balık gerçekten bunalmış, balık yorgun, balık sıkıntı içerisinde gösteriyor. Buradaki kartlardan yola çıkarak artık benim mücadelem yeter. Sanki herkese karşı böyle arkasını dönüp kaçmak istiyor balık. Böyle bir enerji çıkardı. Aramızda büyük çekim var diyor. Sana Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası. Ruhsal anlamda yaşamınıza gerek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir. Yani diyor ki sen çok fazla ödün vermene gerek yok. Çok fazla şey yapmana, hani ruhsal olarak farkındalık için illa her şekilde fedakarlık yapıp ödün vermene gerek yok. Onu aramana, onun için mücadele etmene gerek yok. O senin ruh eşindirse eğer diyor, zaten geri dönüm yasasıyla senin enerjin onu çekecektir. Çok fazla ödün verme, çok fazla fedakarlık yapma diyor. Yani kartın açıklaması budur canlarım. Şimdi bakalım ne diyor. Bir bakımımıza geçelim. Sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet, size karşı çok ciddi bir adaletsizlik ve haksızlık yapıldığını gösteriyor. Bu haksızlık ve adaletsizliğin üzerine diyor ki balık yorgun, balık arkasını dönmüş, balığı kızdırmışlar, balık küsmüş. Küskün olarak herkese arkasını dönüp gitmeye çalışan bir enerjiden bahsediyor. Veya ikinci versiyonu böyle olabilir. Belki bir boşanma, belki bir ayrılık yaşamışsın. Balık burada ikizler, kova, terazi ve toprak. Yükselen ikizler, kova, terazi, boğa, başak, oğlak ve yükselen boğa, başak, oğlakla aranızdaki gerginlikleri gösteriyor. Burada sana zarar veren, sana haksızlık yapan kişi hava grubu. İkizler, kova, terazi ve topraktır. Boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlak bunlardan birisidir. Sana çok ciddi şekilde haksızlık ve adaletsizlik yaparak bir geçiş, bir arkasını dönme diyor. Yani problemin senden yana olduğunu değil de senin ona karşı yap. Bu iş de olabilir arkadaşlar, aşk da olabilir. Hiç fark etmez. Yani şimdi genel baktığımız için tek bir konuda konuşamayacağım. Genel olarak gösteriyor. Belki ailene kırgınsın, belki aşkına duygusal olarak bağlı olduğun kişiye karşı bir problem yaşamışsın. Ama burada tek gereken bir şey var. Arkanı dönüp gitme. Ve burada ayın 7'sini gösteriyor. Haziran 7'si. Onun üzerine iş hayatında çok güzel gelişmeler, Tılsım Şövalyesi mükemmel bir enerji. Şu kartın enerjisine bakar mısın? Korkusuzca ileriye gitme, topluluk içerisinde yükselme, onaylanma, fark edilme, seçilme gibi. Yeni bir iş başvurusu yaptıysan kesinlikle onaylanabilir. Terfi bekliyorsan değişim olabilir ve bu değişim gönülle, güzellikle olacak bir değişim. Yani onu çok kabul edeceksin, seni mutlu edecek bir değişimden bahsediyor sevgili balık. Bu ayın 5'i ve 15'i arasındaki süreyi veriyor veya ayın 5'i 15'i de olabilir.
Şimdi burada ne var? Gözcülük yaptığın ve rota çizdiğin, bak bu ne demek? Diyor ki hayatında güvendiğin, onunla beraber bir şeyler yapabilirim veya benim hayatımı onunla geçirmek istiyorum, onunla evlenmek veya onunla beraber yaşlanmak istiyorum diye düşündüğün bir kişiden aldığın darbeden bahsediyor sevgili balık. Bu darbe ayın 3'ü ve 8'ine hitap ediyor. Almadıysan bu darbeyi, buna dikkat etmen gerekiyor. Sevgili balık, gerçekten bu çok ciddi bir sıkıntı yaratabilir sana. Özellikle bu balık burçları çok duygusal oldukları için böyle kolay kolay kopamayan burçlardır. Kolay, mesela bir koç burcu gibi, bir ikizler burcu gibi hemen vazgeçmeye meyilli burçlar değil. Duygusal oldukları için bağlandığı kişiyi uzun zaman, uzun bir travma ile unutmaya çalışan burçlardır balıklar. Üzmeyelim onun için arkadaşlar balıklar gerçekten. Şimdi sevgili balık, güvendiğin kişiden yana aldığın darbe var. Bu darbeni yaşamadınsa, ayın 3'ü yaşamadıysan 3'ü ve 8'ine dikkat etmen gerekiyor. Ani bir haber, ani bir olaydan bahsediyor ve bu haber senin bakış açını, yolunu, sanki bırakıp her şeyi kaçma isteği, hayatını değişebilir. Bakalım nasıl değişim olacak. Bu da ani gelecek yıldırım kartı, ani bir haber, beklemediğin bir olaydan bahsediyor. Ve burada kılıç sekizlisi. Kılıç sekizlisi de pek iyi bir kart sayılmaz. Biraz kaygılı bir karttır. Yani seni üzecek, sanki herkese karşı bir mesafe alman. Ben kimse bana bulaşmasın, ben tek başına artık devam etmek istiyorum. Bazı kişilere karşı güvensizlik ve hayatından temizleyeceğin insanların olacağından bahsediyor sevgili balık. Bence bunu yapman gerekiyor veya bunu yapmakta geç kalmışsın olarak gösteriyor. Sana zarar veren, seni rahatsız eden, sana duygusal olarak da maddi olarak da sana enerjisi iyi gelmeyen kişilerden de gelmeyen kişileri çıkarman lazım. Bak, uzaklaşmak değil, direkt hayattan çıkarman lazım sevgili balık. Şimdi burada vay çok güzel. Bak burada değişim yapman gerekiyor diyor. Eğer eskiden kalma bir duygusal bağlılığınız varsa, eski sevgiliniz veya size hayatınızda şu anda zarar veren birisi var, ikilemde kalmışsınız. Ne yapmam gerekiyor? Ben bu kişiyi unutamıyorum veya bu kişiyi unutmam mı gerekiyor? Devam etmem mi gerekiyor? Enerjisinde kesinlikle bu kişiden vazgeçmen gerektiğini söylüyor. Neden desem? Çünkü ayın 9'undan sonraki enerjiler değişecek sevgili balık hayatında. Hayatına yeni birisi geleceğini gösteriyor. Gümbür gümbür gelen bir enerjiyi kabul etmek. Kabul etmen lazım. Eğer kabul edersen diyor, yıldız gibi parlarsın ve bu geçmişinle yüzleşmen lazım. Bir cesaret, bir güç toplaman lazım kendinde. Daha bu kadar ne kadar devam edeceksin? Ne kadar bu insanların haksızlığı veya ne kadar bu insanın enerjisi seni üzecek? Bu kadar kararsızlık, bu kadar haksızlık olmaz ki.
Kesinlikle geçmişinle yüzleşmen gerekiyor sevgili balık. Eğer bunu yaparsan gerçekten bu yeni dönem senin dönemin olacağını gösteriyor. Ama işte bunu da kolay değil karar vermeniz. Ben size saygı duyarım. Tabii ki bir kişiye bağlı olduğun zaman onu hayatından çıkarmak öyle hemen şak diye çıkaramazsın. Ama bak bir şey daha söyleyeceğim sevgili balık. Biri var, genel konuşuyorum. Biri var bir gün ağlarsın, bir ay ağlarsın, üzülürsün. Bir var ömrünce üzülürsün. Bak bu ilişkinden veya bu geçmişte yaşadığın travma da olabilir. Ne travman varsa bununla yüzleşmen gerekiyor diyor kart. Güzel değişimler olacağını gösteriyor. Bak evli olan balıklar, ilişkisinde sıkıntı yaşayan balıklar, özellikle su grubu yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrep olan burçlarla kesinlikle barışacağınızı gösteriyor. İster evli olan balıklar, ister sevgili olan balık ve yükselen balıklar, yengeç, balık, akrep enerjisiyle aranızdaki olan olumsuzluk ve yıkımın üzerine ayın 10'undan itibaren, Haziran 10'undan itibaren kesinlikle barış gösteriyor. Ayrılık veya yıkım göstermedi kartlar. Kadersel bir değişim var diyor. Neyle ilgili? Kararsızlığınla ilgili. Kadersel değişim nedir? Bak burada enerjiyi görüyor musun? İki dünya arasında kalma. Yani ikilemde kalma diyor. Hiçbir şekilde çıkmazda kaldığın veya kararını veremediğin bazı konularla ilgili üzüntü ve mutsuzluk yaşadığını gösteriyor. Mutsuz olacağın veya mutsuz olduğun enerjinin üzerine kader çarkını çıkardı. Kadersel bir değişim. Bu ayın ikisi ve 12'sinden bahsediyor sevgili balık ve yükselen balık. Bak bu kartta ters çıkarmış. Soğuk kışın enerjisinden ilkbaharda işaret ediyor. Ve bu değişim seni kararsız bırakan değişim kesinlikle sana yeni bir karar vermenle ve bu kararı vereceğini gösteriyor. Güzel bir kararla beraber çok güzel yükselişe doğru gideceksin. Bu kadersel değişimi arkadaşlar ayın 10'undan sonra gösteriyor. Balık ve yükselen balıkların hayatında ister iş ister aşk kadersel döngüyü ayın 10'u ve 10'undan sonrayı gösteriyor. Rahatlama, tılsım kraliçesi çok güzel bir karttır. Beklediğin bir iş varsa veya parayla alakalı sıkıntıların varsa, beklediğin bir para varsa kesinlikle onu alacağını gösteriyor. İş hayatında yükselişler ve önemli bir gelişmelerden bahsediyor. Kupa dokuzlusu da güzel bir karttır. Bak yine geçmişi gösteriyor. Geçmişi unutamadığın, senin hayatını, motivasyonunu düşüren, sana enerjinde, işinde de, aşkında da, ailede de enerjini düşüren, geçmişte kaldığını ve geçmişte yaşadığın bazı şeyleri unutamadığını gösteriyor. Özellikle duygusal hayattan bahsediyor. Çünkü kupa dokuzlusu bu Duygusal olarak bağlı olduğun geçmişte yaşadığın travma geçmişte kaldı. Lütfen artık bunu bak burada da gösterdi. Onu yukarıda kartta da bana gösterdi. Unutman gerek. Wow, çok güzel bir kart. Olağanüstü muazzam bir kart. Tırmanış kartı. Tırmanış nedir? Artık zirveye ulaşacağını gösteriyor. Ayın 7'si çok önemlidir. Zirveye ulaştığını gösteriyor. Artık ondan ötesi yok. Planında ve projende ne varsa, kafanda tasarladığın ne varsa kesinlikle şey olacağını, kabul olacağını gösteriyor. Güçlü ve kuvvetli amacına erişme, amacına ulaşma demektir. Ayın 7'sini gösteriyor. Ve rahibe. Rahibe nedir? Ben kimseye zarar vermedim. İlahi adaletle bütün sırların ortaya çıkması, özellikle ve özellikle her şeyi hoşgörüyle karşıladığımın karşılığını gördüm. Hani bazen derler ya, o iyiliği yap denize at diyor. Balık bilmese de Halik bilir. Yani diyor ki sen ne yaparsan yap, karşıdaki anlamasa, insanlar anlamasa da seni anlayacak zat vardır. Kurban olduğumun adaleti senin ne düşündüğünü ve neler yapmak istediğini veya haksızlık mı yaptı, kesinlikle bu haksızlık onun karşı tarafın üzerine kalmayacağını, gerçek olayın ve gerçeğin tecelli edeceğini gösteriyor. Kazanacak kişi sensin diyor sevgili balık her konuda. Çünkü sen çok doğru ve düzgün bir harekette bulundun. Sen kimseye zarar vermedin. Her şeyi hoşgörülü karşıladın, sabırlı karşıladın enerjisini veriyor. Şimdi bir kahvemize bakalım mı canlarım? Bakalım kahvede ne var? Kahvenin içerisinde ne var bir bakalım. Kahvenin içerisinde isminde T harfi, F harfi olan, isminde R harfi ve bu tarafta da şey var, Y, V harfi olan, ayın 3'ü ve 5'i arasındaki sürede kesinlikle bir teklif alacağını, uzun zamandır beklediğin, özellikle bak söylüyorum, üçlü ilişkilerden bahsediyorum. Hayatında üçlü ilişki yaşayan balık ve yükselen balıklar. Arkasından bakan kişi o üçüncü kişinin çıkacağını ve bu kişinin sana gelişini gösteriyor. Hak ve adaletin yerini bulacağını gösteriyor. Bak tekrar ediyorum, üçlü ilişkiden bahsediyorum. Bu kişi aradan çıkacak. Zamanlama 3'ü ve 5'i arasındaki süreye gösteriyor. Güçleri birleştirme. Güçleri birleştirme nedir? Ortak işlere girebilirsiniz. Özellikle ayın 11'ini gösteriyor. Ortak işler yapma, yeni iş başvuruları veya yeni sözleşmeler yapacağın dönemdir 11'inden sonra. Maddi anlamda rahatlayacağın bir dönemde sana sunulacak olacak bir teklif, bir iş teklifinden bahsediyor. Sevgili balıklar, iş yerinde sizinle uğraşan iki kişinin olduğunu gösteriyor. Biri çok yılan, resmen yılan çıkarmış. Sana dil uzatmaya çalışıyor. Buna dikkat etmen lazım. İş değişimi yapabilirsin. Çünkü şu an mevcut olan işinde bir Huzursuzluk ve rahat olduğunu görmüyorum. Bir iş değişimi yapabilirsin sevgili balık yakın dönemde. Uçak yolculuğundan bahsediyor. Şimdi burada parayla alakalı işlerinizi kesinlikle ayın 12'sinden sonra yapmanız gerekiyor. 12'sine kadar para kaybı yaşayabilirsiniz. Ama 12'sinden sonra muazzam gelir. Paranın üstüne para gelme. Mahkemesi olan kişiler, para bekleyen, borç vermişin alamamışın. Bunu ayın 12'sinden sonraki süre içerisinde gösteriyor. Bolluk ve bereketli bir dönem. Yani şanslı döneminiz parayla alakalı 12'sinden sonrayı gösteriyor sevgili balık. Üzerinde çok ciddi yük olduğunu gösteriyor. Ağırlığı ve bu yükü atman gerektiğini ve bunu atmak için de çok ciddi çaba sarf ettiğini gösteriyor sevgili balık. Allah yardımcın olsun. Biraz da yalnız kaldığını, sanki tek başına kalmışsın, herkese karşı, ailene karşı, arkadaşlarına karşı sanki bir sıkıntı, bir bunalım içerisinde olduğunu ve kimseyi görmek istemediğini gösteriyor. Bu ayın 14'üne kadar olan sürede, tabii ki bu yüzdeye bakarak konuşuyorum. Herkes için geçerli değil. Özellikle bu hanım balıklarımızdan bahsediyor. Hanımefendiler, dişil enerjilerden bahsediyor. Dişiller bu dönem içerisinde 14'üne dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz sıkıntılı, biraz gergin ve bak özellikle ruhsal olarak motivasyon düşüklüğü yaşadığınızı gösteriyor. Her şeyden bıkmış haliniz var. Yorulmuş olduğunuzu gösteriyor. Şimdi bakalım tabakta ne var? Volkan patlaması. Ben çok seviyorum ya bu volkan patlamaları ama temiz volkandır. Bak çok mükemmel bir haber alacağını gösteriyor. Bu haberi zamanlama olarak ayın 10'unu gösteriyor. Onunla güzel bir haber alacaksın, sevineceksin. Beklediğin bir haberdir ama bu kadar erken beklemiyordun diye bir zıplayacaksın, güzel bir haberdir. Bu mesafe olarak uzakta olan, başka şehir, başka ülkede sana arkası dönük veya kırgın veya küskün olan birisinden alacağın bir haberden bahsediyor. Dediğim gibi herkese bir arka dönmen var, herkese kırgınlığın var, mesafe almak ve yalnız kalmak istiyorumun enerjisi var. Burada duygusal olarak bağlı olduğum, bak özellikle yengeç burcu ve yükseleni yengeç, bir su diyelim ama burada ağırlıklı yengeç ve yükselen yengeci gösteriyor. Ne kadar aranızda tartışma ve kavga olursa olsun sizin enerjiniz beraberdir diyor. İsminde E harfi, Ç, C harfi, A harfi, İ noktalı harfler, İ, Ü harfi olan balık ve yükselen balıklar, bu sizin için söylediğim. Kesinlikle enerjinizi bitişik gösteriyor. Yani ne kadar sıkıntı yaşarsanız yaşayın, ne kadar kavga ederseniz edin sizi ayrı göstermiyor. Burada da yeni bir teklif alacağını gösteriyor. Bu teklif nedir? Bu teklifi getirecek olan kişi ateş enerjisini gösteriyor. Koç, aslan, yay burcu, yükseleni koç, aslan, yay olan birisinden Bir teklif alabilirsiniz. Tabii ki evlenme teklifi veya çıkma teklifi. Kalbimize dikkat edelim. Kalbinizde biraz sıkıntı var. Hani göğsünüzde bir daralmalar olabilir. Kalp sıkıntısı yaşayan balıklar lütfen doktora gitmenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü burada biraz bu böyle de olabilir. Belki sizi huzursuz, rahatsız eden kalbinizdeki ağırlık veya birine karşı olan kırgınlığınız, aşkınız, sevginiz, uzunca düşünceniz de olabilir bu gösterdiği. Ama bir kalbinizde bir gerginlik olduğunu kart bana gösteriyor. Bir doktora gitmenizde fayda var canlarım. Sizi çok seviyorum sevgili balıklar. Rabbim her şeyin güzelini nasip etsin sizlere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.